Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün sizinle oyunlar oynuyoruz. Gidiyor arkadan çünkü cezalı. Çünkü çok cezalı. Yani mesela ilk oyunumuz koli bandından kalem çekme, düşüren, kaybeden aşağıya ayakkabısız inecek. Ve şu an dışarısı yaz ve herkes kapının önüne kadar ineceksin.
Ta aşağı mı? Binayı komple çıkacağım.
Aynen şu an var ya tam iş saati. Herkes evine geliyor. Herkes dışarıda. Hatta bizim yan binada kafe bile var. <laughs> Arkadaşlar. Böyle bir ceza. Yani inanılmaz. Bu oyun çok önemli. Bu her oyuna acayip cezalarım var. Yani böyle gümbür gümbür olacak. Enerji dolu olacak ve böyle bakalım kim rezil olacak. <laughs> Kim rezil olacak oyunda bu. O yüzden çok sıkıntılı bir oyun bu. Kesinlikle benim kazanmam lazım. Ama like atmayı, yorum yapmayı, bizi desteklemeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Ama
Başımıza gelen bir olayı gönderide size yazmıştım. Lütfen bizi destekleyin. Sizi çok seviyoruz. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Dislike atanların da canı sağ olsun. Onlara da buradan selam olsun. Bizim kimseyle bir derdimiz yok. Evet.
Evet arkadaşlar.
Ya sen nereden çıktın ya? Evet arkadaşlar. Bunu buradan al.
Arkadaşlar.
Evet bunu buradan alıyoruz.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bazı videolarda ben de olacağım. Ama anne, sana bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Ben kazanırım dersen kaybedersin.
Seni yalın ayak sokaklarda yürütürüm.
kendin gitmeyesin.
Hadi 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 hadi.
Ama bu oyunda ben olmayacağım.
Tamam olmayacaksın. Hadi.
Bazı oyunlarda olurum yani. Bir sevdiğim oyunda olurum.
Tamam olursun. Sare Joker eleman. O Joker arada gelip gidecek.
Tamam.
Tamam mı anneciğim?
<laughs> Aşağı inerken de böyle oynarsınız artık.
Oyunumuz bittiyse devam edebilir miyiz?
Evet.
O zaman oyun başlasın. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
<laughs>
Sare de Joker elemanımız. Sare de babasına sıra geldiği zaman çekebilir.
Niye benim yerine çeksin, ben de etmiyorum.
Ben kabul etmiyorum. Ben de etmiyorum. O zaman seninle başka oyun.
Sare ceza çok büyük yani.
Anneciğim bu ceza böyle biraz tam iş saati falan ya.
Ben bir de ayakkabısını aşağı in, ta binanın altına inecekmişim.
Evet.
Ya.
Seni gönderirim daha iyi.
Ben de geleceğim kamerayla izleyeceğim. Bak ben de geleceğim diyorum. Kesinlikle oyunu ben kazanıyorum.
Sen başla,
Sare sonra babasıyla oynamaya karar verdi. Öncelikle ya taş kağıt makas öyle bir şey yok. Taş kağıt makas. Böyle böyle yapak yok.
Tamam, şaşırdım.
Hızlı. Taş kağıt makas. Gördüğünüz gibi daha şimdiden başladı hile orada ya.
Hile burada değil, şaşırdım yani.
Dın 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 dın. Hadi bir vuruşta götür ve hepsini. Bir vuruşta şöyle.
Sen de bir çırpıda in aşağı. Evet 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 evet.
Aa!
Ay nasıl öyle bir şey varsa ben de yaparım.
Ya.
Gördüğünüz gibi kendi kendine kurallar, kanunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gidiyordu. Şu an 9 gitti. Gitti. <laughs> İnanamıyorum ya. Bu oyunu bayağı dakikalarca falan oynuyorlar. <laughs> Öyle kaybediyor.
Ta öbürünü çekseydi o da gidiyordu biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Sen daha 2 tane kalem top.
Bak öbürünü tuttum bıraktım ya. Onda bile gidiyordu.
Yani bir insan nasıl bu kadar beceriksiz olabilir anlamıyorum ki. Şimdi sokağa çıkıyoruz Sare. Baban çorapla, biz normal ayakkabılarımızla.
Çorap da giymeyeyim böyle çıkayım.
Ya sonra evin içinden mi geçeceksin ayakların pis pis?
Çorapla iyice şey çavundurlu gibi ne öyle.
Çorapla daha çok belli olur yalın ayak olduğu. Çorapla çıkacaksın.
Ya çal.
Bak çorapla çıkmak istiyor, istemiyor çünkü yalın ayak olursa daha anlaşılmaz. Çorapla belli, beyaz çorap. Gece gece beyaz çorap çok güzel parlar değil mi arkadaş? Beyaz çorapla. Hadi.
Tamam bak çorap bile giymeyeyim diyorum.
Bakayım bir.
Daha ne istiyorsun?
İşte çorap giymezsen anlaşılmaz. Karanlıkta kim anlayacak?
Yes.
Ama beyaz çorap giyersen herkes anlar senin ayakkabısız terliksiz dışarı çıktığını.
Aşağıda arabada herkes görür çünkü araba var.
Kafeler, kafe var.
Araba var. Arabalar var.
İnsanlar geçiyor.
Geçiyor. Bir sürü araba var.
Ve binaya bir sürü insan giriyor çıkıyor.
Sana para vereyim bu meseleyi kapatalım.
Hayır asla para falan kabul etmiyorum.
Evet.
Ayrıca 200 lira, 200 lira da kazandım ben bu oyundan.
200 lira meselesi konuşma.
Oho! 3 tane kişi geliyor.
Başlıyoruz.
400 vereyim.
Hayır no. Ne 400'ü ya? 400 ne? Sanki 4000 falan teklif ediyor.
300. 300.
Hayır ne 300 ne 400 hiçbir şey kabul etmiyorum ben. İstiyorsan 4000 teklif et, yine kabul etmeyeceğim.
He 4000 değil mi hemen kabul et değil mi?
Seni arkadaşlar hayır kabul etmeyeceğim tabii ki. Arkadaşlar sizce ben tamam 4000'de bakalım ediyor muyum?
Bırak blöfünü yeme. 4000 desem hemen kabul ederim.
Arkadaşlar sizce ben bu zevki tatmaktan mahrum bırakır mıyım kendimi?
Burada.
Evet.
Sarı zengin.
Ay, nasıl arkadaşlar bina kımıl kımıl şu an, kımıl kımıl.
Anahtarı ver bari.
Elimde kalem olmuş.
Dışarı çıkayım görüneyim. Ondan sonra gireyim binaya geleyim. Buradan mı çekeceğim peşimden mi?
Ben de senin peşinden geleceğim.
Gel.
<laughs> Hepsi dışarıda.
Ha birisi gördü. Cezalıyım derim, yapacak bir şey yok.
Bunların bir de şeyi var biliyorsun değil mi? Ay, kapı ağzı sohbetleri var hiç bitmeyen.
Onlar bizi görürse biz deriz ki ceza, bu cezalı oyun.
Bu cezalı de sadece.
Sen ben diyeceğim ama sen değil, tamam mı?
Hadi. Hadi.
Dur dur dur.
Bunun bu kadar istekli olduğunu hiç bilmiyordum gerçekten. Rezil olmaya hazır mısın? Bak ben komşularımla ilk defa böyle bir şey yaşayacağım. Hayır sanki ben kaybettim yani.
Ya ben de... Ya keşke ben de öyle inebilsem ya.
Hadi.
Keşke ben de öyle inebilsem.
Bak şu kat hareketli hala. <laughs>
Keşke bana da izin verseniz böyle inmeme. Çok güzel. Keşke böyle inmem.
Ha? Ya. Hayır ya, bunu kabul etmiyorum. Nereye? Ne oldu? İneceksin. <laughs> Evet. Güzel çizgili çoraplarıyla yürüyor. Nasıl hareketli bir apartmanımız var. Bak bak bak. Arkadaşlar şu kat çok fena. Herkes dışarıda falan konuşuyor birbirleriyle. Bak nasıl hızlı geçiyor.
Bak hemen ben de yapmak istiyorum.
İneceksin. Bahçe kapısının oraya kadar göreceğiz seni.
Ben de öyle yapmak istiyorum.
Nasıl ya?
Ben de istiyorum.
Hayır. <laughs> Susma sen istediğin gibi konuşabilirsin.
Lütfen yapayım.
<laughs> Bayağı çizgili çoraplarıyla yürüyor ya.
Ya size.
Anahtarı aldın mı?
İnanamıyorum. Ay anahtarım ben de çek.
Baba da biliyor.
Arkadaşlar burası 23 daireli bir blok.
Yok.
Evet ta şu ışık olan yere kadar gideceksin.
Bak gerçek bak.
Git çoraplarını ha. Kaybetmeseydin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım oldu. Ta bahçe kapısının oraya kadar gideceksin.
Orada çocuklar var dedirsin.
Hay in merdivenden, iki merdivenden in sonra tekrardan çık. İnsanlar da geliyor tamam. İnsanlar da geliyor tamam.
Kafedekileri de gördüm.
Koy baba.
Herkes gördü mü? <laughs> Kafedekiler de şurada oturuyor. <laughs> Anahtar bende. Açmıyorum. <laughs> Açmıyorum. Açmıyorum.
Ha, ama indim yani.
Bakayım ayak.
Ta kafedekiler bile gördü ya.
<laughs> Bir de çizgili çorap giymiş ya daha sonra.
Bu manyak.
Kafaya kadar kafaya.
Sare'nin çorapları gibi aynı.
Kafeye kadar.
Bak bak bak. Yavaş çıkacaksın yavaş. Kamera da çekti. Binanın kamerası çekti şu an. <laughs> Yakalandı Sare. Gözüktü ki. <laughs> O istediği kadar. Sare anahtar bende. Hayır anahtar bende. İnşallah komşulardan birisi kapıyı açar da görür.
Yok öyle ya.
Ne yapıyorsun?
Yok.
Burada mı giydin? <laughs> Yazık ya buna.
En azından şu iki tane.
Hayatında yaptığın en büyük çılgınlık neydi?
Evet baba, en büyük çılgınlık.
Oha bak şu an kapılar açıldı kapandı.
Sen terlikleri versene.
30 saniye önce falan inseydik şu an bu gümbürtüyle karşı karşıya kalacaktık.
Terlikleri ver.
Vermiyorum.
Giriyor musun?
Keşke 10 saniye oyalasaydım. Sen baba senin terliklerin nerede?
Dur.
Benimkileri giy al.
Hem de Sinan. Bütün mahalle bir öğrenirdi.
Herkes oyunları ciddiye alacak. Nasıl indirdim ama aşağıya? Nasıl korktu var ya bizim komşular bak bizim apartman hep böyle. Hatta bizimkiler biraz yaşlı da olduğu için hani bahçeye falan bile çıkmıyorlar. Kapının önüne falan sandalye koyup oturuyorlar karşılıklı. Ve bir 15 saniye daha bekleseydik yine o karmaşayla karşı karşıya kalacaktık ve belli rezil olacaktı arkadaşlar. Oo çok güzel olacaktı.
Zaten oldum olacağım kadar.
Evet ikinci oyun başlasın. Oyunları biraz ciddiye al. Niye almıyorsun? <laughs> Bak yoksa seni Hoşdere'den böyle yalın ayak aşağıya Kızılay'a doğru koştururum ben. Söyleyeyim şimdiden. Bir de böyle sessiz sessiz duruyor ki yukarıya nasıl koştu arkadaşlar gördünüz mü? Desem ki şöyle otururken hadi bir markete gitti soğuk bir şey al hani böyle çok sıcaklandık desem ben o kadar çalıştım da yoruldum da şimdi aşağıya mı ineyim diyen adam yukarıya bir saniyede çıktı ya. Yani bir saniye bile sürmedi. Uçtu resmen. Saniyeyle ikimiz koşuyoruz koşuyoruz yetişemedik bir türlü. Ya demek ki böyle bir şeymiş Velicim. Öyle arkadan gülmekle olmuyor. Kafedekiler falan herkes seni gördü. O ailesiyle yürüyüş yapan adamlar da seni gördü. Sana tuhaf tuhaf baktılar. Dediler ki adama bak. Bir de giymiş çizgili çorapları. <laughs> Red Kit'ler vardı ya.
Dalton kardeşler.
Dalton kardeşler gibi. Neyse evet ikinci oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci oyunumuzda top zıplatma. Şimdi oynarken siz de göreceksiniz. Cezası tek ayak üstünde bir dakika boyunca duracak. Eğer duramazsa köpük yiyecek. Yani bayağı köpük yiyecek. Ama bir de şöyle bir şey de var kural. Tek ayak üstünde dururken onu istediği kadar rahatsız edebilir duramasın diye.
Dokunmak yok ama.
Dokunmadan istediği kadar böyle güldürebilir, şaklabanlık yapabilir, her türlü her şey yapabilir. Sırf köpük yiyebilmesi için. Telefon çalıyor. Evet oyunumuza başlayalım.
Evet arkadaşlar. Top sektirme oyunu. Başta birden başlıyoruz. Şimdi topu attım ya. Bir kere değecek, ikinci yere düşecek top.
Evet. Tamam.
Bu geçerli.
Birden ona kadar bir şekilde gideceğiz.
Birden o kadar böyle sürecek. Tabii ki ben kazanacağım. Neden? Hiç sevmediğim şey ne biliyor musun? Tek ayak üstünde durmak. Hiç sevmem.
Benim de en sevdiğim şey tek ayak üstünde duran bir insanın dengesi bozulduğu zaman ona şöyle köpük yapıştırmak.
O yüzden kesin bende. Başlayabiliriz.
Yani 3'e ulaşan mı kazanacak?
Evet. 3 defa kaybeden tek ayak üstüne durur.
Sare arada fragman gibi geliyor gidiyor geliyor gidiyor. 1, 2, 3. 1,
Bir. Bu oldu. Bu da oldu.
2.
Şimdi 2.
2 oldu. 2 oldu.
Oldu. Son anda oldu.
2 2. 3 olacak. Oldu.
3 oldu. Olmadı. 1-0. 1-0 öndeyim.
1 1 1.
Ya of. Ben de böyle tavlaya kadar duracağım. 1.
2 1 öndeyim.
Aa of ya.
İki kere zıplayacaktı.
Nazar değdirdin ha kem gözlü.
Şimdi tekrar başa döndük. İstersen 3'ten devam edelim.
Devam eder misin? 2-1. Hayır devam et başla.
Başa mı dönelim? Tamam.
Herhalde az önce de başa döndük.
Tekrar 1. Kaybettim.
Ya ne oldu şimdi ya?
Tekrar 1'e dön dedin ya. 1'e döndük, seni iki kere zıplattı.
Dururum ya ben bir dakika. <laughs>
Duramazsın zaten. <laughs> Böyle vurdu mu kafe görecek kafe. Şu kafedekileri göstereceğim. Nasıl beni gösterdin aşağıda?
Yok sadece köpüğü yapıştıracağım. Beni yapıştırmayacağım biliyorsun değil mi?
Zaten şöyle havaya sıçrayınca onlar görür.
İyi. Başlayayım mı?
1. 2. Ha dur, kronometreyi çalıştıralım. Hı.
Tabii aynen ben senin saniyelerini güvenmiyorum.
Ben de güvenmiyorum.
Yani 65. saniyede falan şey yaparsın.
Evet. Evet.
5 saniye falan.
Yani 65'im.
5 saniye dokunmak yok. Bak çok saçıma değiyorsun.
Yok, dokunmadım bile.
5 saniye düşürüyorum, saçıma değdi. Saçıma değiyor hissediyor. Hissettim. Saçıma değiyor böyle bildiğin hile hile yani hile.
Aa, o niye sorun yani?
Hayır, sen yenince niye bu kadar sinirli, gergin oluyorsun?
Çünkü ben yenilmeye hazırım.
Bak diğerini basarsan başa dönüyor. Bir dakikan. Bir de bunu yiyorsun.
Yani basıyor muyum? Kamera bile çekiyor orada.
Üstüne bir de bunu yiyeceksin.
Ben de sonra seni yerim.
Ama daha 20 saniye olmuş.
20 mi?
44.
44 saniye mi?
44.
Oo.
Dokundurma ayağını canım. Allah Allah. Hayır, böyle yok. Şöyle.
Ya tek ayak demedim mi?
Şöyle.
İstediğim istersem şöyle dururum.
Tamam da böyle olur mu? Hayır efendim.
İstersem böyle dururum.
Hayır.
Tek ayak işte.
Bak tek ayak şöyledir bak. Şöyle duracaksın. Bu böyle değil.
Allah Allah.
Olmaz.
Sanki çift ayak duruyorum ya.
Evet, evet, evet.
Ya bak geldi benim sinirlerimi bozdu ya yine 2 dakikada.
Evet.
Ben böyle duracağım.
<laughs>
Tek ayak değil mi? Aslında tek ayak.
Hayır.
Tek ayak duruyorum.
Olmaz. Tek ayak böyledir.
Allah Allah.
Böyle, böyle. Böyledir.
Tek istediğim gibi dururum. Al tek ayak. Al. Böyle dur.
Tamam, bitmiş, bitmiş.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Gel. Gel tek ayağının üstünde dur.
Bak.
Şöyle bir dursan tek ayağın.
Tek ayak durma. Şu duracak. Şu, şöyle duracaksın. Anladın mı?
Şimdi ayağını bacağını
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Böyle tutuyorsun. Böyle. Ha, ağzımın içine girdi.
<laughs> bir gelsene. <laughs> Nasıl duracağım bir göster.
İş mi şimdi bu yaptığın yani?
Bir nasıl duracağımı gösterir misin? Bir nasıl duracağımı göster ya. Gel bir nasıl duracağım.
Tamam, nasıl durursan dur artık.
Gel buraya ya. Üçüncü yarışmamız ama bir şey söyleyeceğim baba.
Göremiyorum ki.
Sare de bir kere yapmak istiyor. Çok canı çekmiş.
Çağırın canım, kafedekiler de birer tane yapsın. Ben mi yenildim, siz mi yenildiniz anlamadım ki ben.
Sare al yap anneciğim. Çok canı çekti değil mi kızım? Aha. Zaten bu benden daha acımasız. Bir bakayım, bir bak bak bak, bir bak tatlış, bir bak. Bir bak hayatım.
Oy gel bakayım kuzum benim.
Ay!
Seninle hiç kucaklaşmadık seninle. Hiç kucaklaşmadık.
Yıkanın beraber, yıkan. Ay Sare saçları sen artık. Artık. Hayır. Hayatım.
Gel gel gel.
Bak bak bak, beni hiç feda etmedi, gördün mü o yolu? O yerim yerim, o yerim yerim yerim.
Ya! Anneme de, anneme de.
Hadi.
Hayır hayır.
Saldırın, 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 saldırın.
Sare yürü banyoya arkadaşlar.
Gel.
Arkadaşlar biz bir banyo yapıp geliyoruz. Son oyunumuz, hatırlıyor musunuz eskiden şey vardı. Şahane Pazar'da mı bilmiyorum.
Şunu şöyle.
Tamam. <laughs> Eskiden bir tane yarışma vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. İşte en çok suyu içen kazanır yarışması vardı televizyonda. Ve herkes izlerken muhtemelen şey diyordu işte, ben olsam cips yer işte öyle katılırdım, kesin kazanırdım, şöyle böyle bilmem ne. Biz şimdi Veli ile son yarışmamızı su içme yarışması yapıyoruz arkadaşlar. En çok suyu kim içerse büyük ödül. Büyük ödül 100 dolar. <laughs>
Şurasını göster, şurasını.
Arkadaşlar <laughs> gözlerinden dolar işaretleri çıktı Veli'nin şu an. Oo, açmaya başladı. Direkt lıkır lıkır götürecek. Kesinlikle kazanacağımı düşünüyorum.
<laughs> Neyle?
Bu 100 doları asla Veli'ye yedirmeyi düşünmüyorum. Franklin benim olmalı. Franklin'di değil mi bunu?
Onun için önce icraat yapmalısın.
Franklin benim olmalı.
Benjamin.
<laughs> Kazanacak mı sandın?
Kazandım zaten. Hadi başlayalım.
Hayır. Bekle, ben kazanacağım. Şuraya koyayım da tam karşıma.
Bak bir saniye bir şey yapacağım. Şunu şimdilik tut.
He.
<laughs> Birazdan verir.
Tamam, evet, burada dursun ki bana şans getirsin.
Tut diye veriyorum.
Dur. Şeye bakacağım.
Yani sadece tutabilirsin.
Franklin. Benjamin'e bakayım şöyle. Şurada dursun.
Bak bir de vedalaş.
Ben ona baka baka içerim şimdi.
Hadi bak.
En son ben artık içemiyorum. Pes dediği yerde oyun bitecek. Ya bak şimdi beni demoralize etmeye çalışıyor ya, ben bunu yemiyorum.
Dediğin yerde.
Yemiyor, sinirlenmeyeceğim. Asla sinirlenme yavrum.
Bak senin çok güzel aslında Türkçen var.
Sinirlen.
Hani ben artık içemiyorum dediğim yerde oyun bitecek desem.
Tamam.
<clears throat> Tam sinirlenmiyorum.
Başla tamam. Ben de.
Zaten çok susadım var ya, bir şey söyleyeyim mi?
Beni sinirlendiremeyeceksin.
Sabahtan beri su da bütün gün su içmedim ben.
Beni sinirlendiremeyeceksin.
Bak bak dudaklarım kuruyor şu an resmen.
Tamam işte biraz.
1, 2, 3.
Pes mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bak bunu yapma, sinirleniyorum.
Tamam hadi.
Pes mi? Pes mi?
Daha yeni başladım.
Yapma bunu. Sinirleniyorum. Yapma, biliyorsun. Beni demoralize etmeye çalışıyorsun. Uymayacağım sana.
Su içmeyin. Demoralize olmaya ne olacak?
Pes mi diyorsun bana?
Hadi.
Koy. Sare ne güzel olmuş saçın. Doldur doldur. Benimki daha fazla doldurmayacaksın. Aynı olacak. Koy. Tamam yeter. Doldur. Oh daha var ya nasıl yanıyorum. Ben böyle daha giderim. Tamam. Su verenlerin çok olsun. Aferin.
Amin.
Başlıyorum. Hadi içsene, sen niye içmiyorsun?
Ha, tamam ben ne bileyim sen.
Allah Allah, beni izliyor ya. Ben daha içerim. Hala dilim boğazım falan kuruyor yani, doldur. Kaç oldu bu?
3 oldu.
Başla.
Bak.
Başlasana.
Annemin bakışları suya gitti.
Ha.
Daha içemiyor. Karnı şişti ya. Hani ben bırakırsam bu daha devam etmeyecek orada yani.
Anne sen bırakmak üzeresin ne?
Hayır, doldurun. Çok güzel gidiyorum.
Çok kötü gidiyorsun anne.
4'e bitirdim.
4'ü bulamaz diyordu da ben bir 4 tane daha içerim bu arada arkadaşlar. Çünkü ben bugün hiç su içmedim.
4 tane daha içersin.
Evet.
O zaman ben kaybederim.
Zaten kaybedeceksin.
4 tane sen iç var ya.
Baba, baba,
Bıcı bıcı bıcı.
4 tane içiyorum.
Bıcı bıcı bıcı. Seninle neler alırım ben. Neler alırım seninle. Şöyle tam karşımda dur. Bu sefer senin şerefine içeceğim.
Bunu babam alır.
Başlıyoruz. Doldur. Altıncıyı mı içeceğiz? 6 mı oldu?
Evet. Evet.
Ben kazanacağım arkadaşlar. Düğmem beni şu an sıkıştırıyor. Hissediyorum ama içeceğim. Zorlansam da içeceğim. Çıkartsam da içeceğim suyu. 6 mı bu?
5 daha. 6 olmadı.
Anne ben sen gidecekmiş gibi hissediyorum. Babam 10 tane yapmış değil mi baba?
Evet.
Doldur.
Vallahi.
Bu arada biz 5'lik suyu arkadaşlar burada açtık.
Baba sen de
Değil mi?
Evet.
bu su bitene kadar içeceksiniz değil mi?
Sadece ben içeceğim. Şu an karnım böyle şişmeye daha yeni başladı karnım şişmeye.
7. doldu.
Ama buna ki patlayacak şimdi.
Baba, baba, hadi, baba.
Bak ya, bak ya. Hep babasını tutuyor.
Seyircim, destekçim bile var.
Hadi.
Hadi. Allah.
Niye ayaklandın? Yer açıyor yer.
Yer açıyor.
Arkadaşlar benim böyle geriye sanırım efendim ya babam hep böyle videoda.
Ben kazanacağım. Şu an ama var ya, midem aşırı yani patlamak üzere. Kemerim sıkıştırıyor.
He anne, ne oldu?
Doldur.
Hani içerik diyordu?
Ben kazanacağım anneciğim.
8 doluyor.
Bu 8. bardak mı? Bir insanın rekoru kaç ki?
Evet doldu.
Bir anda ne kadar su içebilir?
Hiç bilmiyorum valla. Hiç bilmiyorum.
Ne, insanın rekoru bu.
Ama benim rekorum oldu yani. 7 bardak hiç su içmedim.
Gel.
Ne oldu? Hani kazanırım diyordum.
Şimdi şöyle suyu yavaş yavaş güne bölerek içmek başka, üst üste içmek çok başka.
Herhalde ya. Evet.
Ağzımdan burnumdan su çıkacakmış gibi hissediyorum.
Bunu içeriden çıkacak zaten.
Başla. Şimdi sen başlayacaksın.
Bak.
Ay vallahi patlayacak şimdi ha. <gasps> İnanılmaz sert.
8.
Bir şey söyleyeceğim. Çok su içersek bir anda bir şey olmaz değil mi?
Valla sonu düşünen kahraman olmaz. Hiç bilmiyorum ne olacağını. <laughs> Bir de bulamıyorum.
Ama babam içer, babam kaç su? Babam 4 litrelik büyük bardakla su içmişti. Sen ne içtin?
Ama sana bir şey söyleyeyim yani 100 doların altında da bu oyun oynanmaz.
Yani.
Yani oynanmazdı.
Evet anne.
Doldur doldur. Dayanacağım. Alacağım, bırakmayacağım. Pes etmek yok.
Allah'ım.
Buraya kadar. Ay, suyu da göstersene bir nereye getirdiğimizi. Ama pes etmeyeceğim arkadaşlar.
Annem pes edecek arkadaşlar. Eminim.
9.
Şu an çok kötü oluyorum. Önümüzdeki 10 gün su içmeyi düşünmüyorum.
Ana. Vık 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 su ses geliyor benim.
Bir şey <laughs> Ya midem bulanmıyor mu?
Ay yer açma.
Benim şu an var.
Yer açıyorum.
Bana dokunduğunuzda bile benim ağzımdan burnumdan su çıkıyor.
<laughs> Dinlesene bir dinlesene. Baba baba. <laughs> Havuz gibi ses geliyor. Alayım mı?
Hayır. Pes etmeyeceğim arkadaşlar. Bu oyunu almam lazım.
Bunu ben alacağım. <laughs> İkiniz de pes ederseniz bu benim.
Evet, ikimiz de pes edersek o senin.
Ha öyle bir şey var mı?
Var.
Tamam, ben pes ediyorum.
Ben pes etmiyorum.
Ya hayır, ikimiz de pes edersek Salih'in demedin.
Ben pes etmiyorum.
Tam pes etmiyormuş. Salih babam pes etmiyor.
Allah Allah, ben içiyorum.
Pes et.
Sare kırıştırma.
Baba pes et lütfen.
Geçebilecek misin 9. bardağa? 9. bardak. İnanamıyorum ya. Ben var ya arkadaşlar çok kötü oldum. Özür diliyorum.
9.
Şu an tuvalete gitmek istiyorum.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Peki.
Çok midem bulandı ya.
Alıyorum.
Of.
Alıyorum.
Hiç böyle olduğunu bilmiyordum bir suyun. Bir suyun beni bu hale getireceğini tahmin.
Bir su değil, 8 tane içtin ama. Ben 9 tane içtim.
Verin bunu.
İç.
Alıyorum artık.
Sare'nin o.
9.'yu içtim ben.
Hayır ama Sare'nin diye kabul etmemiş miydik?
Hayır.
Buraya gel. Buraya gel. Nereye gidiyorsun? Yanıma gel. Arkadaşlar az önce ikimiz de bırakırsak Sare dedi ki ikisi de pes ederse benim olsun mu dedi.
Ya ben bırakmıyorum dedim.
Demedim mi anneciğim? Baban ne yaptı?
Ne yaptı?
9. bardağı içti, 100 dolara aldı.
E tamam. Bu da yanlış bir şey yok ki.
Mızıkçı mısın?
Hayır.
Babam mızıkçı 10. bardağı unuttu.
Ama sana sus payı olarak 200 lira verebilirim.
10. bardak.
200 lira ne Sare?
Olmaz.
100 doların yanında 200 lira ne demek?
Bunu istiyorum.
Ne sen niye istiyorsun? Ben 9 bardak su içtim bunu kazanmak için.
Ya. Ya.
Ya.
Anneciğim onun altın alabilirsin. Düşün. 200 lira hiçbir şey yani.
200 lira olmaz ve onu istiyorum.
Benim 9 bardak su ne olacak?
Ya ondan benim
Annesinin kızı.
Yürü git.
yok. Ondan benim yok. Gitme ver ya. Ver onu.
Gel sana bir şey diyeceğim, gel.
Ya hayır, benim çocuğumu ikna edemezsin ya öyle.
Anne ben.
Arkadaşlar zaten kazandı.
Arkadaşlar ben buna şaka yapacağım, bu gerçek.
Tamam. Zaten kazandı. Bu arada gerçekten çok zormuş. Yani ben su içmenin bu kadar zor olduğunu hiç bilmiyordum. Hani içerken gün içerisinden 2-2,5 litre falan içebiliyoruz ama yaya yaya. Yani fark etmiyor bile insan nasıl içtiğini. Böyle bir anda 8-9 tane içince fenalık geçiriyorum. Bir ara gerçekten fenalık geçiriyorum zannettim. Ağzımdan burnumdan su çıkacakmış gibi hissediyorum. Hala bile hissediyorum. O his bende var. Ama kazandı. Kazandı. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bize like atmayı, abone olmayı ve bizi desteklemeyi. Ay lütfen görmek istemiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Arkadaşlar bu da sizin için.
Görmek istemiyorum. Yok artık ya. Ne yaptın? Nereye götürdün o kadar suyu? Bir şey söyleyeyim mi? Neyse sonra.
<laughs> Söyleyebilirsin.
Çok kötüyüm, görüşürüz.